Şimdi arkadaşlar, biz erkeklerin en büyük sorunlarından bir tanesi kramponun temizliği ile alakalı. Kramponu nasıl temizleriz? Malum halı sahada oynayan arkadaşlar genellikle beyler, halı sahada siyah lekeler oluşuyor kramponun üzerinde. Normal silme ile gitmiyor bunlar. Şimdi ben diğer kramponumu, Adidas kramponumu biraz önce denedim. Temizliğini yaptım. Aradaki böyleydi. İkisi sol taraftaki gibi kirliydi. Şu temizliğe kadar ulaştım. Çok kısa bir süre içerisinde. Şimdi bu kramponu da sizin için temizleyeceğim. Şimdi burada iki madde kullandım ben aslında. Asperox'u çok kullanmadım ama Cif ve kolonyayı daha çok kullandım. Peki bunu nasıl kullandım? Nasıl yaptım? Şimdi size göstereyim hızlıca. Hiç çok basit görüyorsunuz. Cif'i döküyorum kramponun üstüne. Kullanmadığımız bir diş fırçası varsa onu alıyorsunuz. Diş fırçasıyla bu şekilde biraz bastırarak yapmaya başlıyorsunuz. Ovalıyorsunuz. Cif'i yediriyorsunuz iyice. Zaten bunu yapmaya başladığınız anda lekelerin çıktığını göreceksiniz. Burada iyice bastırmanız lazım. Yani şöyle iyice. Şimdi kuru bir bezle bunu bir silelim. Bakalım faydası oldu mu? Evet, görüyorsunuz. Tek seferde bile bir netice alabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Onun sonrasında ben biraz da kolonya döküyorum üzerine. Yine aynı şekilde diş fırçasını süreceğim. Şimdi diyeceksiniz ki kolonya mı daha faydalı, cif mi? Cif'in faydası daha çok arkadaşlar. Kolonya bir %10, cife göre %10 etkili. Yani yüzdeye vurursak gördüğünüz gibi çok bir şey olmuyor. Şimdi üzerlerinde bilmiyorum videoda gözüküyor mu? Az bir siyahlıklar kaldı. Şimdi onun için tekrar bir cif dökeceğim. Hatta Asperox'u da dökeyim. Aklınızda soru kalmasın. Şöyle az bir şey Asperox sıkıyorum üstüne. Asperox'la temizlemeye çalışalım. Yani Asperox'un işin gerçeğini söyleyeyim, çok bir faydası olmuyor. Yani götürmüyor. Belki diğer yağ çözler falan olabilir ama Asperox götürmedi arkadaşlar. Cifimi tekrar döküyorum. Biraz da Asperox'ta tabi biraz daha kimyasal fazla olduğu için ayakkabıya zarar verebilir.
Şimdi kramponun şu kısmına bakın. Ne kadar etki ettiğini göreceksiniz. Şöyle tekrar dökeyim biraz cifini. Bu arada bu işlemi mümkün mertebe balkon gibi bir yerlerde veya koridorun ortasında yapın. Çünkü çok fena sağa sola fırçadan dolayı kir gidiyor. Evde eşinizle, annenizle kavga etmeyin. Bu yüzden akşam halı saha maçından olmayın. Şöyle iyice siliyorum. Hatta şu tarafını da şöyle sileyim. Buna çok bir şey yok ama ayakkabının. Ben bunu birkaç kişiye sordum. En son Twitter'da yazdım acaba nasıl yapabiliriz diye. O arkadaşlar daha çok cifi söylediler. Ben de direkt cifi deniyorum. Şimdi temizliğe geçelim. Bezimizi alalım. Tabii şimdi belki videoda çok belli olmuyor ama burada ciddi bir etkisini gördük. Ciddi bir parlaklık veya temizlik etkisi oldu. Şimdi bu kirler derin kirler olduğu için üzerinde biraz daha çalışmak gerekebilir. Şu kısımlarını da temizleyelim iyice. Evet, gördüğünüz gibi böyle ayakkabımızı temizleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ayakkabılarımızı temizledik. Görüntü ortada. Krampon temizliğinde kullanacağımız ürün Cif.